Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar, bahçemizde doğal olarak yetişen ve olgunlaştıkça toplayıp tükettiğimiz bir bitkiden bahsetmek istiyorum. Bizim buralarda bu bitkiye soğukluk denir. Ama genel kullanım adı semizotudur. Birçok bölgede de pirpirim olarak bilinir. Ve arkadaşlar inanın çocukluğumda bizim buralarda pazarlarda, manavlarda kesinlikle soğukluk, pirpirim ya da semizotu satlık olarak bulunmazdı. Şimdi manavlarda, pazarlarda pirpirimi demetler halinde satılırken görüyoruz. Rahmetli dedem sağ olsaydı, bu durumu görseydi inanın belki de kahrından tekrar ölürdü. Yani soğukluğa dahi para verecek duruma geldik diye hayıflanırdı. Maalesef doğadan o kadar uzaklaştık, bahçeden ve topraktan o kadar koptuk ki bahçede kendi kendine yetişen soğukluk ya da semizotunu dahi parayla satar, parayla satın alır hale geldik. Şimdi bahçede kendiliğinden çıkmış ve her yıl çıkmaya devam eden bu semizotlarının durumunu bir gözlemleyelim. Görüyorsunuz arkadaşlar, semizotlarımız tazecik. Görüyorsunuz. Şimdi bu semizotlarını toplayacağım arkadaşlar. Semizotunu toplarken tamamen kökünden kesersek bu bitkiyi kaybetmiş oluruz. Bu sebeple şu şekilde sürgünler alacağız. Bakın görüyorsunuz burada bir yavru devam ediyor. Bu sürgünleri alarak hasat ettiğimizde bu bitkiyi birkaç defa daha kullanabiliriz. Zaten şurada gelişmeye müsait birkaç tane dal da bıraktım. Bu bitkiyi birkaç kez daha hasat edeceğiz inşallah. Soğukluklarımızı, diğer adıyla semizotlarımızı topladık. Ne yapılır bunlarla? Salatası yapılır, cacığı yapılır, nohutla soğuk bir meze yapılır, turşusu yapılır. Yani birçok kullanım alanı vardır arkadaşlar. Dediğim gibi doğadan ve topraktan o kadar koptuk ki bir demet semizotuna dahi beş lira on lira verir hale geldik. İnşallah doğadan kopuş biter, doğaya dönüş, toprağa dönüş hızlanır. Hemen hemen herkesin hayalinde bir köy hayatı, küçük bir bahçeli ev ya da küçük bir çiftlikte yaşama, kendi ürettikleriyle beslenme hayali var. İnşallah hayal eden herkes bu isteklerine kavuşur. Ve böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik arkadaşlar. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.